Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir eFootball 2026 videosu daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 2025'teki ligim serimiz gibi yeniden ligime başlıyoruz. Ama şöyle arkadaşlar, 2025'te ne yapıyorduk? İki maç oynuyorduk, bir bölümü bitiriyorduk. Öyle de ligim bitmedi arkadaşlar. Bitmedi yani. Sonra ne oldu? Güncelleme geldi. Ligim komple gitti. Ondan maçların sadece önemli anlarını göstereceğim. Arkadaşlar öyle. Takımını şöyle gösteriyorum. Daha yeni oyuncularla kurmaya çalıştım. Bu arada şöyle bir bunu bedava vermişler. Bir tane açma hakkınız vardı. Bana gitti. 104 Davinson Sanchez verdi arkadaşlar. O yüzden bu çok önemli. İşte En-Nesyri'dir falan. Böyle bir kadro kurdum. Ve güncel olmasına falan önem verdim. Fark ederseniz ki diğer 25'teki şey videosuna giderseniz, ligin videosuna giderseniz arkadaşlar bu kadroyu böyle göremezsiniz. Bir de arkadaşlar bir saniye bak, şu En-Nesyri'yi aklınıza tutun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de şu En-Nesyri'nin ben bu kartı oynatacağım. Niye diye sorarsan arkadaşlar, bu En-Nesyri diğer En-Nesyri kartından daha iyi. O yüzden zıplaması falan daha iyi olduğu için bunu oynatacağım. Şimdi maçlarımıza Bu arada arkadaşlar her maçımız efsanevi olacak. İlk maçımız Fatih Karagümrük'le başlayalım. Kayda başlayalım arkadaşlar, bakalım kaç dakika olacak. Belki bu çektiğim videolar arasında en uzun dakika bu olacak yani diyebilirim. Yine En-Nesyri bırakamadık. Marius Do Atakan şimdi Matias, o ne biçim lan? Berkay Özcan, Berkay Özcan kaptık Edson Alvarez. Edson Alvarez atamadı pası, şimdi nasıl atamadı pası? Edson Alvarez atamadı yine, o geçemedi adamsın Allah'ım Edson Alvarez. Şöyle Davinson Sanchez. Davinson Sanchez nasıl aldı topu? Şöyle Yusuf Sarı basmak istiyoruz. Edson Alvarez. Mert Müldür. Sam Larsen. Sam Larsen bıraktı Mert Müldür. Szymański. Sebastian Szymański ilerliyor. Diğer ligimde çok iyiydi. Bu seride düştü galiba. Kaynak'tan faul vermesi çok güzel. Mert Müldür. Verdi şimdi Szymański. Yusuf Sarı. Bıraktı. Bıraktık Talisca. Talisca sağ ayağıyla vurdu. Kaleci.
Şöyle Talisca attık şimdi. Yusuf Sarı vurabilecek mi? Vuramadı. Yusuf Sarı olmuyor. Şimdi Talisca. Talisca ile deneyeceğiz. Talisca sağ ayağını aldı. Yusuf Sarı'ya gitmek istedik. Olmadı. Bir korner daha. Bu sefer taktik yapacağız. Duran top dedik, altı pas. Adamların gelmesi bekliyoruz arkadaşlar. Attık şimdi Talisca. Enes'e doğru. En-Nesyri ama Alvarez ama kaleci bu Gravic. Gravic'te kaldı top. Çağlar indirdi. Szymański. Sebastian Szymański. Bir deneme Szymański, kaleci Grbic. Sebastian Szymański Grbic'i avlayamıyor. Bakın görüyorsunuz, mükemmel şutu. Ama kaleci Grbic. Bir kere daha korner kullanacağız. Şöyle attık. Alvarez'e mi gelecek? En-Nesyri'ye geldi kaleci Grbic. Mustafa Eskihellaç. Mustafa Eskihellaç vurdu, Allah'ım direkt. Direkt Mustafa direkt. Mustafa Eskihellaç. Bakalım pozisyonu gösterecek mi? Göstermedi. Şimdi Talisca. Talisca. Talisca ile bir yoklayacağız. Talisca ne biçim çalım? Onu nasıl vurdu? Ben de onu bir merak ediyorum. Bir izleyelim. Nasıl bir çalım attı o? Topu da kaptırmadı. Bir korner daha kullanacağız. Kaçıncı korner bilmiyorum. Attık şimdi Talisca. En-Nesyri'ye vurduk. Bir korner daha mı? Yok artık, o kadar değil. Berkay Özcan. Berkay Özcan karşısında. Dribbling halinde. Berkay Özcan Fofana. Yusuf En-Nesyri indirebilecek mi? İndiremedi. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı ile pozisyonumuzu koruyoruz. Mert Müldür indirebilecek mi? İndiremedi. Sebastian Szymański verdi Yusuf Sarı'ya. Yusuf Sarı dribbling halinde. Yusuf Sarı bir oyuncudan sıyrıldı. İkinciden sıyrıldı Yusuf Sarı. Yusuf Sarı şu çekecek. Yusuf Sarı ama Doh bize gider de vurdurtmuyor. Szymański basacak alacak ama alamadı. Şöyle Fofana, Mert Müldür. Mert Müldür. Mert. Edson Alvarez. Yine oraya giriyor Edson Alvarez. Talisca. Anderson Talisca çıktık yola. Anderson Talisca. Şöyle Rocco'yu geçebilecek miyiz? Almayalım topu, yoksa Talisca sarı kart yiyecek. Gol yedik arkadaşlar. Eğer orada topu alsaydım arkadaşlar büyük ihtimal Talisca sarı karttan kırmızı yiyecekti. O yüzden top almadım. Ama en azından 1-0 gerideyiz ama 10 kişiyiz. Buradan çevirmek zor değil. 90+3 Szymański. Sebastian Szymański bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri atamadı. Direkt top gelmedi. Ve Fatih Karagümrük 1-0 mağlup oluyoruz arkadaşlar. Ligimdeki ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Yani Kayserispor'la maçımız. Hemen Kayserispor maçımıza geçelim. Bakalım kimler? En-Nesyri ile Kerem Aktürkoğlu yukarı bakıyor. Bu maç Fred alacağım. Şöyle.
Bence böyle iyiyse maçımıza geçelim. Ve Kayserispor'un evindeyiz arkadaşlar. Bu maçtan 3 puanımızı almalıyız. Ve şampiyonluk yarışında bir tık daha ileri gitmeliyiz. Şöyle hadi bakalım. Davinson Sanchez bıraktık, Mert Müldür. Biraz daha atağa çıkıp gol atmaya biraz odaklanmalıyız. Fred orada ne olduğunu anlayamadım ama Fred jonglörlüğünü kullandı ama olmadı. Mane, Carlos Mane. Onu Ogo. Şimdi verdik Fred. Fred. Fred'den döndü Fred. Fred de pası verecek olmadı. Fred'le bir şeyler deniyorum arkadaşlar böyle. Ama bir türlü beceremiyorum. Sanchez'le yine kaydık. Bakalım ne olacak. Ne verecek Sanchez'e? Sanchez sarı verdi, tamam. Bir dahaki ne kaymamaya çalışacağım Sanchez'deki kırmızı kartı görmeyelim. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı bıraktı şimdi. Bir çalım geçiyor. İkiyi deniyorum. Onu nedense geçmiyor. Talisca atabileceğim mi? Atamadık. Biz böyle direkt gole yatkın oynayalım. Yoksa puan kaybedip şampiyon olamayacağız. Şöyle Ederson olmadı. Ben atamadık. Mustafa Eskellaç. Pires, Carlos Mane. Carlos Mane, Ederson. Mert Müldür. Şimdi Beres aç ortayı. Kerem Aktürkoğlu uzaklaştırdı. Şöyle En-Nesyri indir. Şimdi Yusuf Sarı, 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 Sarı. Yusuf Sarı. Dribbling halinde Yusuf Sarı. Rakibi sağdan bir soldan yatırdı. Yusuf Sarı. O kadar dribbling attık Yusuf Sarı'yla olmadı mesela. Neden olmuyor? Oyun neden olmuyor? Carlos Mane yatırdı, biz gidiyor. Carlos Mane. Carlos Mane gidiyor. Harbiden Mane mi lan bu? Şimdi Sanchez. Verdik Fred. Fred gidiyor. Fred. Fred. Uzaklardan vurdu. Fred'in yükseliş olduğunu unuttum. Olmadı. Helal. Çok güzel kaydık. Mustafa Eskelli açtı. Kerem bir bak kaç. Kerem böyle aralara vermemiz lazım. Yusuf Sarı. Döndük. Yusuf Sarı vurdu ama adama çarptı. Kaydık. Alamadık. Kerem. Yukarı kaydım. Böyle Talisca. Talisca alamadık. Aldık. Fred, Talisca. Şimdi Fred ilerleyeceğiz ama hayır ya. Edson Alvarez, Edson Alvarez, Alvarez. Furkan Soyel, Furkan Soyel, Mustafa Eskellaç. Çağlar. Bıraktık Fred. Fred'den Kerem'e. Kerem'den Nesyri. Kerem bıraktı şimdi. Geldi şimdi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu bombacı gibi vurdu. Bombacı Kerem Aktürkoğlu.
Şöyle En-Nesyri vurdu Allah'ım. Bu ne piriydi? Allah. Onurcan Piri. Nasıl vurdu Onurcan? Nasıl kurtarırsın? Yusuf Sarı, Yusuf Sarı. En-Nesyri, Onurcan Piri. Stefano. Mert Müldür. Şöyle attık aradan. Aradan kafa vur En-Nesyri. En-Nesyri, kaleci En-Nesyri. Yoksa giriyordu. Furkan Soyal. Burak Kapacağı verdi. Furkan Soyal ve gol yiyoruz. Kayserispor da bize karşı gol atıyor. Yine bir deplasmanda 3 puan daha kaybettik. Şu an 0 puanımız var. Bakalım ligde durumlar nasıl? Fenerbahçe yine berabere kalmış ve derbi varmış arkadaşlar. Beşiktaş Galatasaray derbisi 2-0 Beşiktaş yenmiş ve şu an arkadaşlar Başakşehir'le Beşiktaş'la arasında bir şampiyonluk mücadelesi var. Fenerbahçe ile Galatasaray büyük ihtimal ligden koptu. Bilmiyorum ama ya tabii ki de daha şey var yani, daha maçlarımız var. Ama arkadaşlar nasıl desem, eğer o rakiplerimizi yenersek bence şampiyon biz olabiliriz. Kendi evimizde arkadaşlar Gençler Birliği'ni ağırlıyoruz. Gençler Birliği bence bizim için kolay bir takım. Hemen Gençler Birliği'ni rahat yenebileceğimizi düşünüyorum yani. Hemen başladık. Tongo'ya. Szymański. Szymański pasın geçsin. Attık şimdi En-Nesyri. En-Nesyri, En-Nesyri. Tam böyle üstümüze basmıyorlar. Tam şu çekeceğimiz zaman basıyorlar gibi geliyor bana. Şöyle Alvarez. Talisca. Talisca sever oraları Talisca. Kerem Aktürkoğlu hata mı sürecek? Kerem. Kerem'den geçmedi. Top Çağlar aldık. Alvarez'e verdik. Alvarez çok yırtıcı bir oyuncu. Yusuf Sarı. Bir şey söyleyeyim. Eğer oyuncuya çarpmasaydı bence goldü. Şöyle içeri doğru atalım. Tongea. Yusuf Sarı vurabilecek mi? Pereira. Corner. Evet, Talisca. Attık şimdi. En-Nesyri kafayı vur En-Nesyri. Ve gol Szymański. Sebastian Szymański 3. maçta gol perdesini aralıyor Sebastian Szymański.
Burada da atamıyorduk arkadaşlar. En-Nesyri kafayı vurdu. Szymański'nin tam önüne düştü. Öyle atabildik yani. Yoksa onu da atamıyorduk ama dakika 16'da gol perdesini aralayan oyuncu Sebastian Szymański. Ama offside. Dedim ki arkadaşlar hemen daha gol attık, sevinemeden kursağımıza kalacaktı. Allah'tan offside'miş. Gökten Gürbüz. Kerem Aktürkoğlu indir. Kerem Aktürkoğlu şöyle. Pedro Pereira orta açacak. Pedro Pereira kaydık. Nemi Allah'ım Ederson. Ederson sen mükemmelsin. Olcan Gün. Olcan Gün. Tongeya, Tongeya. Tongeya sarı. Abicim şu karambolden çıkalım artık. Ederson. Bakın bunu ne biçim çıkardı. Kaybeden top şöyle. Edson Alvarez. Tuttuk Mert Müldür. Mert de ortaya açtı. Talisca. Gol. Anderson Talisca. Asist için Mert Müldür'e teşekkür ediyor. Ayakkabılarını siliyor. Mükemmel bir gol. Görüyorsun burada Szymański'ye verdik. Mert Müldür Soya'yla açtı. Talisca da sağ alt köşeye bıraktı kafasıyla. Mükemmel bir gol. Anderson Talisca. Sanchez. Davinson Sanchez. Alvarez. En-Nesyri. Bıraktık şimdi. En-Nesyri gidebilecek mi? Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem kayıyor. Kerem Aktürkoğlu. Bakın arkadaşlar burada Enes'in önüne bıraktım. Enes de böyle kaybetmiş gibi oldu. Böyle 3 oyuncunun arasından topu geçirdi böyle. Kerem Aktürkoğlu. Atıyor golünü. Alvarez. Niang. Sanchez mükemmel bir müdahale. Golü önledi. Talisca. Talisca'ya çıkıyoruz. Koita bizi takip ediyor. Koita olmadı. Dele Başarı. Dele Başarı Koita. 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 Şöyle Edson Alvarez takip ediyor. Ara paslar diye kaydım. Mustafa Eskellaç. Yine mükemmel bir kayış. Szymański gidiyor. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański. Gittik Szymański ile. Szymański direkte patladı. Allah'ım direkt. Şöyle.
Alamadık topu. Hop. Hadi tak. Olmuyor ama Gençler Birliği'ni 3-0 yeniyoruz. Bilmiyorum videoda neleri, hangi kısımlara koydum. Ona göre bakacağız. Trabzonspor, Kocaelispor ve Çaykur Rizespor diye böyle gidiyor. Böyle gidiyor yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.